Altı yerde dünya kelamı konuşmak otuz yıllık ibadeti siler. bir. Kur'an-ı Kerim okunurken. iki. Ezan-ı Muhammedi okunurken. üç. Ölünün yanında. dört. İlim meclislerinde. beş. Kabirlerde. altı. Camide veya mescitte. Kavuşmak istersen Mevla'ya, vur tekmeyi dünyaya. Erkeklerin hanımlarına karşı yapmaları gereken sünnetler. Erkeğin yemeğe hanımından önce başlamaması sünnettir. Erkeğin hanımın içtiği bardaktan su içmesi sünnettir. Erkeğin hanımına karşı çok sabırlı olması sünnettir. Erkeğin hanımıyla şakalaşması sünnettir. Erkeğin eliyle hanımının ağzına lokma koyması sünnettir. Eve selam ve güler yüz ile girmesi sünnettir. Erkeğin hanımına onu sevdiğini söylemesi sünnettir. Erkeğin hanımına su içirmesi sünnettir. Erkeğin hanımına son derece yumuşak olması sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir eşine bir fiske dahi vurmamış, kötü söz söylememiştir. Tabii ki kadının da eşine aynı şekilde davranması güzeldir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizlik hakkında şöyle buyurmuştur. Temizlik imanın yarısıdır. Her şeyi iyi temizleyin. Temizlik imana, iman da cennete götürür. Namazın anahtarı temizliktir. Ağzınızı temizleyin. Ağzınız Kur'an-ı Kerim yoludur. Cuma günü yıkanın, misvak kullanın ve güzel kokular sürün. Yemekten önce ve sonra el yıkamak zenginliğe yol açar, fakirliği giderir. Evinin hayrını isteyen yemekten önce ve sonra elini ve ağzını yıkasın. Hilal eylemek dişleri arıtır. Ak eyler, diplerini sağlamlaştırır ve ağız kokusunu güzel eyler. Müslümanlık temizdir, kirsizdir. Siz de temiz olun, temizlenin. Zira cennete temizler girer. Kadınlara şiddet için İslam'dan fetva arama sapkınlığı. Dövmekten mana ve kasıt. Vurmak, kırmak, incitmek, üzmek, acıtmak, tartışmak. Tatsız bir durumu aile içi yaşatmak. Ve kocanın kendini deşarj etmesi asla değildir. Dövmekten mana ve kasıt. Aile içi bir sorunun üstüne ciddi bir şekilde düşüp bir sevgi muhabbetiyle o sorunu çözmeye çalışmaktır. Eşini hırpalamak asla değildir. Zira lügatta dövmek, çırpmak manasında da geçer. Misalen hepinizin halıyı dövdüğü yani çırptığı gibi. Kısacası aile içinde bir geçimsizlik oluyorsa öncelikle bunun kaynağına inmeli. Ciddi bir şekilde eş ile daha sağlam bir bağ kurup işin çözülmesi için gayret göstermeye dövmek denir. Zira İslam'da kadına vurmak, dövmek sorusu bile İslam'la bağdaşmıyor. Şeytan Hazreti Adem'i kandırdıktan sonra Allahu Teala Adem'e şu kelimeleri öğretti. Kur'an-ı Kerim'den Allahu Teala'nın bizlere öğrettiği tövbe duaları. Bakara suresi otuz yedinci ayeti kerimesinde Hazreti Adem'in Allah Azze ve Celle'den bazı kelimeler aldığı, bunlarla tövbe ettikten sonra da Allahu Teala'nın Hazreti Adem'i affettiği buyruluyor. Alimlere göre birisi tövbe etmek istiyorsa şu duaları öğrensin. bir. Hazreti Adem'in duası. Dediler ki, ey Rabbim, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Araf suresi yirmi üçüncü ayet. iki. Hazreti Musa'nın duası. Rabbim, doğrusu ben kendime zulmettim. Beni bağışla, Allah da onu bağışladı. Kasas suresi on altıncı ayet. üç. Hazreti Yunus'un duası. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Ben nefsime zulmettim. Enbiya seksen yedi. Hayatın mükemmel olsaydı her daim Allah Azze ve Celle'ye ihtiyacının olduğunu nereden bilecektin? Eğer hiç acı hissetmeseydin veya bir sorun yaşamasaydın Allah Azze ve Celle'nin şafi olduğunu nereden bilecektin? Eğer hiç hata yapmamış olsaydın Allah Azze ve Celle'nin bağışlayıcı olduğunu nereden bilecektin? Eğer hiç incinmemiş olsaydın Allah Azze ve Celle'nin teselli edici olduğunu nereden bilecektin? Her şey bittiğinde diyeceksin ki Allah Azze ve Celle bunca derdi beni kendine yaklaştırmak için veriyormuş. Eğer Allah'tan gelen bela da rahmetmiş.